Bazı insanlar vardır, yanar dönerdirler yani. Zihinleri karışıktır, ne yaptıklarını bilmezler, bu kalemun gibidirler, renk değiştirirler. Bulundukları kabın şekline göre şekil alırlar. Ve inanın bana sürekli konuşmalarında da bir kasvet vardır bu arkadaşlar. Ben böyle insanlar gördüğüm zaman önce böyle lan belki düzeltebiliriz diye yanaşıyorum, yaklaşıyorum, sokuluyorum, düzeltmeye çalışıyorum, mücadele ediyorum. Ama baktım ki düzelmeyecekler, ne yapıyorum biliyor musunuz? Aha böyle yetmiş arşın onlardan uzaklaşıyorum. Böyle uzaklaşıyorum, diyorum ki kardeş bana yaklaşmayın. Ben sizi düzeltmeye çalıştım. Duruşumla söylüyorum onu. Siz madem düzelmediniz, düzelmeye de kabiliyetiniz yok. Madem düzelmeye kabiliyetiniz yok, o zaman bana zarar vermeyin. Hadi bakalım diyorum. Kendimi onlardan çekiyorum ve uzaklaştırıveriyorum. Çünkü çok iyi biliyorum ki eğer onlarda o düzelebilecek irade olsaydı, kalbi istikametini, gönlü istikametini, akli istikametini koruyup muhafaza edebilecek bir irade olsaydı, yani kendileri bunu talep edip isteselerdi, bakışları bu kadar bulanık olmazdı, dilleri bu kadar kasvetli olmazdı ve zihinleri de bu kadar karmaşık olmazdı arkadaş. O yüzden bu tarz arkadaş gördüğünüz zaman alın karşınıza, konuşun, düzeltmeye çalışın. Ama baktınız ki olmuyor, hayatınızın daha karışık bir hale ve karmaşık bir hale gelmesini istemiyorsanız uzaklaşıverin. Uzaklaşın ki siz de onlara benzemeyesiniz.